Gaziantep'te Şehitkamil ilçesi Aydınlar Mahallesi D400 Karayolu Mezarlık Kavşağı yakınlarında aracıyla seyir halinde olan Büyük Birlik Partisi Şehitkamil Belediye Başkan Adayı Vahdettin Yüksel'in aracına kimliği belirsiz şahıs ya da şahıslar tarafından silahlı saldırı düzenlendi. Toplam 3 el ateş edilirken mermilerden biri araca isabet etti. Olay sonrası yaralanan olmazken ihbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen polis ekipleri çevrede geniş güvenlik önlemi alarak kapsamlı araştırma yaptı. Silahlı saldırıdan yara almadan kurtulan Büyük Birlik Partisi Şehitkamil Belediye Başkan Adayı Vahdettin Yüksel ise konuyla ilgili şikayette bulunmak ve ifade vermek üzere polis merkezine götürüldü. Saldırı sonrası açıklama yapan Yüksel, ekibiyle birlikte iyi olduklarını vurgulayarak yükselişlerini hiçbir gücün durduramayacağını ve girdikleri yoldan vazgeçmeyeceklerini söyledi. Saldırıyla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Canı veren de Allah, alan da Allah. O yüzden bunu herkes çok iyi bilsin ki biz girdiğimiz bu yoldan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Kanımızın son damlasına kadar.
Vazgeçmek yok.